NATO Genel Sekreteri Mark Rutte, Belçika'nın başkenti Brüksel'de gerçekleştirilecek olan NATO Savunma Bakanları toplantısı öncesinde basın toplantısı düzenledi.
Good afternoon. I now give you NATO Secretary General Mr. Mark.
Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'nin Rusya'ya karşı zafer planının ilk maddesinin Ukrayna'nın NATO'ya üyelik için davet alması olduğu ve NATO'nun bu konudaki yaklaşımının ne olduğu yönünde bir soru alan Rutte, "Zafer planını müttefiklerle konuştuk ve bu mesele şüphesiz bu hafta masada olacak.
Yes, good afternoon. Good to see you. Over the next 2 days, NATO defense ministers will meet for the first time since the Washington summit. And we will take forward the implementation of key decisions we made in Washington on to our UAE partners.
Elbette bu konu Perşembe gecesi Ukrayna ile NATO arasında yapılacak toplantıda tartışılacak. Bildiğiniz üzere Savunma Bakanları olarak NATO zirvesinde Ukrayna'nın üyelik yolunun geri dönülemez olduğunu ve Ukrayna'nın NATO'ya her zamankinden daha yakın olduğunu kabul ettik" dedi.
And I'm looking forward to welcoming Minister where he will brief us on battlefield developments and urgent.
NATO'nun Ukrayna'ya sağladığı destekten bahseden Rutte, 40 milyarlık taahhüt konusunda anlaştık ve teslimat yolunda ilerliyoruz.
Since taking office, I've been clear that strengthening our alliance have already made progress
Birçok müttefik Ukrayna ile ikili güvenlik anlaşmaları imzaladı. Birlikte yaptığımız çalışmalar Ukrayna'yı daha güçlü, bu çalışmaların hepsi Ukrayna'nın NATO'ya üyelik sürecine katkıda bulunuyor. Ukrayna tabii olarak zamanı geldiğinde ittifaka katılacak ve bu konuyu da Zelenski'nin zafer planı kapsamında tartışacağız dedi.
on defense for example, we have made significant advances on production and manufacturing of combat vehicles.
Rutte, bugün Ukrayna'nın üyelik sürecinin tam olarak nasıl şekilleneceğini söyleyemem fakat gelecekte Ukrayna'nın bize katılacağına kesinlikle inanıyorum dedi.
But we are still not producing, and they increase the interoperability.